Yabancı bilim adamlarının İslam ve Kur'an'la ilgili görüşleri. Ünlü tarihçimiz İsmail Hami Danişmend, Garp İlminin Kur'an-ı Kerim Hayranlığı isimli eserinde, bir zamanlar ülkemizde de, Batı ülkelerine öykünerek dini inkar edenleri ve Kur'an'a eleştiriler yöneltenleri de işin içine katarak, Kur'an-ı Kerim'e çöl kanun diyen cahil ve gafil Batı hayranlarını, Batı ilminin 19. asırdan beri Kur'an'a hayran olduğundan habersiz bir takım türedi Batıcılar olduğunu söylemektedir. Kur'an-ı Kerim çölde değil, Mekke ile Medine gibi eski Doğu ile Batı'nın birleştiği ve irtibatını sağlayan medeniyet merkezlerinde nazil olmuştur ve bunlardan Mekke şehrinin İslamiyet'ten evvelki Cumhuriyet İdaresi de eski Atina Cumhuriyeti'nden bile üstündür. Tespitini Avrupa ve Amerika'nın en büyük en yetkili alimlerinin ifadeleriyle ortaya koyan Danişmend, İslam'ın evrensel ve yegane hak din olduğunu batılı bilim adamlarınca da kabul ettiğini belirtmektedir. Danişmend'in kitabında yer alan bazı yabancı bilim insanlarının din ve Kur'an'la ilgili görüşlerinden birkaç örnek şöyledir. Rus müsteşrik Profesör Barthold, yeryüzünde yegane cihanşümül din İslamiyet'tir. ABD Princeton Üniversitesi profesörlerinden Philip K. Hitti, Kur'an yalnız dinin kalbi ve ruhani aleme ait rehberi değil, aynı zamanda her ilmin bir özeti ve bizim şu geçici dünyamız için bir kanunlar mecmuası teşkil eden bir siyaset vesikasıdır. Wells H.G. diyor, İslam şevket ve kudretinin üçüncü bir unsuru da bütün müminlerin, aralarında hiçbir renk, menşe ve içtimai mevki farkı olmamak şartıyla kardeşliklerinde ve Allah'a karşı eşit olduklarında ısrar etmesinden doğmaktadır. İslam bilimci Louis Gardet diyor, ilk önce kendi milletine gönderilen ve bir Arap peygamberi olan Hazreti Muhammed aynı zamanda bütün dünyaya gönderilmiştir. Meşhur müsteşrik Stanley Lane-Poole, Kur'an insan cinsinin en ciddi incelenmesine layıktır. Çünkü insan ondan şahsen istifade etmemiş olsa bile, beşer cinsinin bir uzvu sıfatıyla herhalde yararlanmıştır, demektedir. Fransız akademisyen Anguetil Duperron, artık batıl itikadımızdan sıyrılalım da Kur'an'da muazzam bir kütlenin ve yeryüzünün en büyük kısımlarından birinin dikkat ve ilgisini çekmiş olan hükümleri bulup ortaya çıkaralım. İslam karşıtı İngiliz müsteşrik Charles Mills'in bir itirafı, Kur'an üslubunun zenginliğiyle ahengini kafir bir Avrupalı bile onu tercüme ederken taklit edemez. Fransız yazar Theophile Laavallee, Hz. Muhammed Arabistan'ı medenileştirmiştir, çünkü din, ahlak ve cemiyet gibi esasların istisnasız hepsi, bütün hukukun kaynağı ve her türlü vazifenin menşei olan Kur'an'ın çeşitli surelerinde tam olarak mevcuttur, bütün İslam cemiyeti tamamıyla işte ondan doğmuştur.
Yıllarca İstanbul'da kalmış Fransız yazar Charles Mismer, Hristiyanlar alim olunca Hristiyanlıkla alakaları kesilir. Müslümanlar da cahil olunca İslamiyet'le alakaları kesilir. Bugüne kadar yeryüzünde görülmüş en parlak, en evrensel, en demokratik ve 1000 yıllık bir medeniyetin başlıca ve yegane amili bir Kur'an esası olduktan sonra, bugünkü Müslüman cemaatlerin cehalet sebebi nasıl olur da İslamiyet'e dayandırılabilir? Fransız hukukçu ve akademisyen Victor Imberdis, Kur'an, bütün hukuk esaslarına kaynak olan mukaddes bir kanun oldu, şekli ne kadar muhteşemse, ifade itibariyle de o kadar güzel ve mükemmeldir ki hayalleri büyüler ve yiğitlikle cesareti son derece yükseltir. Meşhur Fransız müsteşrik Profesör Ernest Renan, üslup itibariyle Kur'an daha ilk andan itibaren büyük bir yenilik olarak ortaya çıktı, hatta denilebilir ki, bu kitap dini bir inkılap kadar edebi bir inkılaba da alametti. Bu, ne şiirdir, ne nesirdir, ne sihirdir, yalnız ruha nüfuz eden bir şeydir. Fransız müsteşriklerden Rene Basset, Kur'an edebi güzelliğin ezeli ve ebedi timsalidir, hem öyle bir timsaldir ki müfessirlerin dediği gibi melekler de, insanlar da o mukaddes kitabın herhangi bir ayeti ayarında tek bir cümle bile yazmaktan acizdirler. İngiliz müsteşriklerinden Stanley Lane-Poole, Kur'an'ın hiçbir kısmı Arapların vezin kaidelerine uymaz, bununla beraber tam bir nesirde değildir, fakat vezinsiz bir şiir hususiyetini tamamıyla haiz ve gayet beli bir nesir şeklidir. Fransız alim Dr. Gustave Le Bon, İslamiyet saf ve halis vahdaniyeti dünyaya tebliğ etmiş ilk din olmak şerefini iddia etmekte haklıdır. İslam'ın o muazzam sadeliği işte bu saf ve vahdaniyetten doğmuştur ve onun kuvvet ve kudreti de işte bu sadelikte aranmalıdır. İslamiyet'ten daha eski dinler insanların ruhları üzerindeki hakimiyetlerini günden güne kaybetmekte oldukları halde Hazreti Muhammed'in dini bütün kudret ve hakimiyetini muhafaza etmektedir. Kur'an'ın yeryüzüne harikulade bir süratle yayılmış olması onun neşrettiği dine düşman olan ve tarihçileri daima hayretler içinde bırakmıştır. İnsanlara zorla kabul ettirilmiş olmaktan tamamıyla uzak olan Kur'an, ancak inanç ve kanaat ile yeryüzüne yayılmıştır. Mesela Türklerle Mongollar gibi sonradan Arapları mağlup etmiş olan milletlerin Kur'an'a iman etmiş olmalarının ancak inanç ve kanaat neticesi olduğu gün gibi açıktır. Arapların hakikatte şöyle bir geçivermiş olmaktan başka bir şey yapmamış oldukları Hindistan'da Kur'an öyle yayılmıştır ki bugün oradaki müminlerin sayısı milyonları geçmiştir. Kur'an'ın Çin'de yayılması da ondan daha az değildir. 20. asır Fransız Şark Dilleri Profesörü Cl. Huart, şunu unutmamalıdır ki bütün Kur'an'da konuşan yalnız Allah'tır, peygamber ise yalnız vahyin tebliğine vasıta olmuştur. Budapeşte Üniversitesi profesörlerinden birinci Goldziher, Kur'an ismi ile maruf olup Allah tarafından vahyedilmiş olan bu kitap aynı zamanda bütün cihan edebiyatının bir abidesidir.
İsveç Akademisi üyesi Profesör Nathan Söderblom, Kur'an muayyen zamanlarda Hazreti Muhammed'in tebliğ edilmiş Allah kelamıdır ve semadaki nüshasının aynı olarak tebliğ olunmuştur, işte bundan dolayı yanılmazdır. Fransız Profesör Godefroy de Montbines, Hazreti Muhammed de herkes gibi bir insandı ve onun yegane mucizesi de Kur'an denilen mucizeydi. İngiliz alim John Davenport, Kur'an'ın beyanı mucize olduğundan, Hazreti Muhammed'in daimi mucizesi telakki olunmuştur. Müslümanlar derler ki, Musa ile İsa'nın mucizeleri geçici, Muhammed'in mucizesi daimidir, ebedidir. Binaenaleyh bu harika eski devirlerin bütün harikalar kaynağından yüksektir. İşte daimi bir mucize addolunan bu Kur'an iledir ki Hazreti Muhammed kavmine müracaat etmiş, onunla Resullüğünü doğrulamış, onunla o zaman Arabistan'da adetleri çok olan bütün fasih kimseler ve belli kimseleri susturmuş, hepsini ona bir nazire getirmekten aciz bırakmıştır. Fransız alim Raymond Lerouge, aradan 14 asır geçmiş olmasına rağmen Hazreti Muhammed zamanımızda da günün adamıdır. Finlandiya'nın Vatikan elçiliğinde bulunmuş akademisyen H. Holme, Hazreti Muhammed son peygamberdir, Allah'ın kitabını en doğru şekliyle yeryüzüne getirmek için dünyaya gelmiştir. Filhakika İslamiyet vahyedilmiş dinlerin en sonuncusudur. Kur'an-ı Kerim'in en mükemmel Fransızca tercümesini yapmış olan Sorbonne Profesörü Regis Blachere, hatta Arapça bilmeyen Avrupa'da bir dinleyici bile bazı sureler okunurken heyecana gelmektedir. Vahyolunan Kelamullah'ın yüksek sesle okunması dinleyenleri mucizevi bir tesir altında bırakır. Fransız Akademisi üyelerinden meşhur tarihçi Rene Grousset, Kur'an bizim klasik şekillerimizin hiçbirine girmez ve Kitab-ı Mukaddes'in de hiçbir fasılası onunla mukayese edilemez. Kur'an'ın gayet ince bir güzelliği vardır. Fransız müsteşrik Emile Dermengem, Kur'an Hazreti Muhammed'in tek mucizesidir. Edebiyattan üstün olan güzelliği ile aydınlatma kudreti bugün hala halledilmemiş bir muamma vaziyetini korumakta ve hiç sofu olmayan okuyucularını bile müstesna bir heyecan içinde bırakmaktadır. Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin doğruluğuna delil olarak ileri sürdüğü yegane mucize eşi olmayan Kur'an'dır. Abdili Profesör Philip K. Hitti, yüksek sesle okunmak üzere terkip edilmiş olan Kur'an hakikatte kudret ve hayatiyet dolu bir ses olmak itibariyle layık olduğu derecede takdir edilebilmek için asıl metinden dinlenilmelidir. Kuvvet ve kudreti ile muvaffakiyetli tesirinin mühim bir kısmı belaat ile kafiyelerinden, tatlı üslubuyla ahenginden doğmuş olduğu için herhangi bir tercümeden bu hususta bir fikir hasıl etmek imkanı yoktur. Fransız Sömürgeler İlimleri Akademisi üyesi Arthur Pellegrin, Hazreti Muhammed'in tebliğ ettiği Kur'an bizzat Allah'ın eseridir. Kur'an'ın mukaddes metni hiç şüphesiz ki bütün fikir hareketlerinin ilham kaynağıdır. Brüksel Serbest Üniversitesi profesörlerinden Armand Abel, en basit kinayelerine varıncaya kadar üslubu ilahi olduğu için insan bu kitaba hayran olur.
ABD'li tarihçi Will Durant, Kur'an 14 asır boyunca milyonlarca insanın hafızasını süslemiş, muhayyilesini galeyana getirmiş, seciyesini tanzim etmiş ve belki de şuur ve idrakini ürperti içinde bırakmıştır. Saf ve sade ruhlara dünyada mevcut insanların en safını, en açığını, dini merasimin en sade olanını ve bilhassa putperestlik ve papazlıkla hiçbir alakası olmayan şeklini temin etmiştir. Kur'an'daki ilahi vahiy müminlerin manevi ve fikri seviyelerini yükseltmiş, içtimai birlikte cemiyet nizamını tanzim etmiş, sağlığı koruma esaslarını öğretmiş, zalimleri sindirmiş, esaret şartlarını hafifletmiş, hakir ve fakir adamı yüksek makama ve gurur seviyesine yükseltmiş ve Müslümanlar arasında beyaz ırkın hiçbir zümresinde görülmemiş bir kanaat ve itidal derecesi vücuda getirmiştir. Aynı zamanda insanlara her türlü müşkülat ile hayattaki mahrumiyetleri tevekkülle kabul etmeyi öğretmek ile beraber, tarihin en şayan hayret surette genişletilmesine de teşvik etmiştir. Fazla olarak dinin esaslarını öyle tabirlerle tarif etmiştir ki, hiçbir Hristiyan ve Yahudinin onları inkarına imkan yoktur. Fransız diplomat Kasimirski, sonraları kendisine birçok mucizeler isnat edilmiş olmakla beraber, Hazreti Muhammed, hiçbir zaman kendisinin bir keramet sahibi olduğunu iddia etmemiş, bilakis kendisinin de bütün insanlar gibi bir insan olduğunu ve bir tek mucizeden başka bir şey yapmadığını daima söyleyip açıkça anlatmıştır ve o da hakikatte en büyük mucize olan Kur'an'ın vahyidir. Fransa İlmi Araştırmalar Milli Merkezi üyesi Jean Paul Roux, Kur'an metninin harikulade bir güzelliği vardır. Halbuki edebi bir eser değildir, edebiyatın haricinde dini bir eserdir. Hazreti Muhammed'in hakiki mucizesi kerametçilik değildi, onun hakiki mucizesi bir melek vasıtasıyla gökten indirilmiş bütün ayetlerden mürekkep olan Kur'an'dır. Tevrat ile İncil'den sonra vahyolunan son mukaddes kitap işte odur. Şiirden üstün taklidi imkansız ve tercümesi mümkün olmayan bu eserin olgunluk seviyesine ne bundan evvel çıkılabilmiştir ne de bundan sonra çıkılabilecektir. İslam'ın yayılmasında Kur'an okumanın bütün uzun nutuklardan daha büyük bir amil olduğu birçok şehadetlerle sabittir. Yola getirilmeleri imkansız düşmanlar bile Kur'an'ı dinler dinlemez birdenbire duraklıyorlar ve hemen imana gelip kelime-i şehadet getiriyorlardı. Ayetlerdeki kelimelerde ne fevkalade bir kuvvet ve kudret vardır. Hazreti Muhammed Kur'an'ı kendi tertip etmiş değildi, onu insanlara tebliğ etmişti. Bu kitap onun kendi nutuklarından mürekkep veyahut yaptığı işlerin bir tarihi de değildi, Allah'ın tebliğ ettiği muhtelif metinlerden mürekkepti. Fransız şarkiyatçı Franz Toussaint, Kur'an'da tebliğe vasıta olan peygamber aradan çekilir ve sözü Allah'a bırakır. Kitabullah'ın başlıca hususiyetleri olan eşsiz üslup ile muazzam ifadenin sebebi işte budur. Kitab-ı Mukaddes'te, İncil'lerde ve Havariyün mektuplarında ise Allah ile Mesih'in sözleri bir insan tarafından nakledilir. Halbuki Kur'an'da vahiy ilahi hiçbir aracı tarafından nakledilmiş değildir, yalnız Allah konuşur.
Fransız hukukçulardan Paris İstinaf Mahkemesi üyesi Raymond Charles, Kur'an Allah'ın en son ve hükmü devam eden yegane Resulü vasıtasıyla müminlere tevdi edilmiş canlı sözüdür ve bu niteliğini korumaktadır. Kitapta daha pek çok alıntı var. Biz, yaptığımız alıntılarla yetiniyor, sözü yine Danışment Hoca'ya bırakıyoruz. Batı ilminin yukarıda gözden geçirdiğimiz kesin hükümleri şu üç esasa ayrılmaktadır. 1. Kur'an-ı Kerim'in bütün beşeriyete şamil olan dini medeni, hukuki ve içtimai kıymeti. 2. Yeryüzünde misli görülmemiş ve bundan sonra da görülmesine imkan olmayan ilahi üslup harikası. 3. İşte bundan ondan dolayı tercüme imkansızlığı. Bu üç esastan birincisinin mühim noktaları şöyle sıralanabilir. Bir dünyada bütün beşeriyete hitap eden yegane cihan şümül din, Kur'an-ı Kerim'in tebliğ ettiği İslam dinidir. 2. Saf ve halis vahdaniyet esasını tebliğ etmiş yegane din de İslamiyettir. İşte bundan dolayı Kur'an-ı Kerim tevhid akidesinin en şerefli abidesidir. 3. En saf, en sade ve en temiz iman kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. 4. Kur'an aynı zamanda bütün ilimlerle fikir hareketlerinin ilham kaynağıdır. 5. Hiçbir ırk, renk ve milliyet farkı olmamak şartıyla insanlar arasında mutlak eşitlik esasını sadece Kur'an-ı Kerim ilan etmiştir. 6. İşte bundan dolayı yeryüzünde bütün beşeriyete şamil ilk içtimai ve beynelmilel inkılabın kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. 7. Diğer dinlerin insanlar üzerindeki hakimiyetlerini gittikçe kaybedip zayıflamaları mukabil, İslamiyet'in bütün kuvvet ve kudretini devam ettirmesi de işte bundandır. 8. Kur'an-ı Kerim aynı zamanda bütün dünya için en mühim hukuk ve kanunlar mecmuasıdır. 9. İnsanlık için en mühim ideal kaynağı da Kur'an-ı Kerim'dir. 10. Laiklik esası bile Kur'an-ı Kerim'e dayanır. 11. İnsanlığın saadet ve huzurunu temin edemeyen bugünkü Batı hukuk sisteminin de komünizmin de iflasını ve beşeriyetin halasını Kur'an-ı Kerim temin edecektir. İşte bundan dolayı onu dünyaya tebliğ etmiş olan İslam peygamberi zamanımızda bile günün adamıdır. 12. İslam medeniyetinin kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'in aynı zamanda bütün yeryüzünü medenileştirecek yegane amildir. Yukarıda bahsettiğimiz üç esasın ikincisi olan ilahi üslup harikasına ait ilmi hükümler de şöyle sıralanabilir. Bir Kur'an-ı Kerim'in üslubu ne şiirdir ne nesirdir, insan ruhuna nüfuz eden insanüstü bir ilahi üsluptur. 2. Arapça bilmeyen Hristiyan Batılıların bile Kur'an dinlerken heyecan içinde kalmalarının sebebi işte bu ilahi üslubun mucizevi tesiridir. 3. Kur'an üslubu ölüleri diriltmekten bile daha büyük bir mucize olduğu için insan cinsini vecde getirir. 4. Beşeriyet için Kur'an-ı Kerim'in tek bir ayetine bile nazire teşkil edebilecek bir cümle yapmak imkanı yoktur. Yani taklidi mümkün değildir. 5. Batı ilmi Kur'an-ı Kerim üslubunun tarifinden aciz kalmıştır. İşte bundan dolayı ne şiirdir ne nesirdir diyenlere karşılık manzum nesir ve vezinsiz şiir diyenler de vardır.
6. Kur'an-ı Kerim manzum olmadığı halde bestelenmekte ve umumiyetle besteli okunmaktadır. 7. Kur'an üslubu klasik şekillerin hiçbirine girmeyen ilahi bir üsluptur, işte bundan dolayı şiirden de edebiyattan da üstündür. 8. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir eşi yoktur ve olamaz, Kitab-ı Mukaddes de dahil olmak üzere hiçbir eser onunla mukayese edilemez. 9. Kur'an bütün cihan edebiyatının en büyük abidesidir. 10. Kur'an-ı Kerim bütün harikalardan yüksek bir harikadır. 11. Bütün tarih boyunca Kur'an'ın büyüklüğü seviyesine çıkılamamıştır ve bundan sonra da çıkılamayacaktır. 12. Dünyada en büyük mucize Kur'an'dır. İşte bundan dolayı taklidi mümkün değildir. 13. Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i son peygamber olan Hazreti Muhammed tebliğ etmiştir. İşte bu sebeple Kur'an İslam peygamberinin hem sıddığı nübüvvet delili, hem onun yegane daimi mucizesidir. 14. Kur'an'da yalnız Allah konuşur. Onun için bizzat Allah'ın eseridir, yani kelamullah'tır. 15. Kur'an-ı Kerim hatasızdır, çünkü semadaki nüshasının aynıdır. Yukarıda üçüncü esas olarak bahsettiğimiz tercüme imkansızlığı hakkındaki hükümler de şunlardır. 1. Kur'an'ın hiçbir dile aynen tercümesi mümkün değildir, çünkü ilahi üslubunu herhangi bir dile nakletmek imkanı yoktur. 2. Çeşitli Batı dillerinde yapılmış tercümelerin hiçbiri Kur'an-ı Kerim hakkında tam bir fikir vermeye müsait değildir. 3. İnsan cinsi o insanüstü harikayı ifade imkanından mahrumdur. 4. Kur'an-ı Kerim ancak aynen okunup aynen dinlenebilir. Sonuç, son sözü yine İsmail Hami Danişmend Hoca'ya bırakalım. Bizde maziden intikal etmiş neler varsa istisnasız hepsini alaya almak cahil devrimcilerimizle batıcılarımız için adeta bir kanun hükmünü almıştır. Mesela dinimiz, örf ve adetlerimizle ananelerimiz bize hep maziden intikal etmiş ve Hristiyan batıya karşı cephe alan atalarımızdan kalmış şeyler olduğu için bütün bunlar daima alaya alınmaktadır. Halbuki cahil batıcıların hiç bilmedikleri batı ilminin iki unsurdan mürekkep bir halida şeklinde tarif edilen millet mefhumu izah edilirken maddi unsurun vatan, devlet, servet ve nüfus gibi şeylerden mürekkep gösterilmesine mukabil manevi unsurda din, dil, anane, örf ve adet gibi esaslardan mürekkep gösterilir. Yine aynı ilim sahalarında maddi unsurunu kaybeden bir milletin manevi unsuru baki kaldığı takdirde er geç yeniden canlanacağı da bir ilim esası olarak tespit edilmiştir. Saldırıp durmaktadırlar. Bilhassa dinimize yapılan hücumlar yalnız ilim değil akıl ve vicdanın da zerre kadar kabul edemeyeceği bir takım cehalet safsatalarından başka bir şey değildir. Herhalde şu muhakkaktır ki, Sünni İslamiyet bugünkü varlığını ne derece Türk'e borçluysa Türk ırkı da milli varlığının bekasını aynı derecede İslamiyet'e borçludur.